Videoya hoş geldiniz. Bugün Enerjisa'nın yeni gelen bilançosunu inceleyeceğiz. Kısa bir şekilde de teknik grafiğine de değineceğiz. Hemen incelemeye başlayalım. Satışlar da bir önceki seneyle oranla biraz düşmüş. FAVÖK'te de öyle. Net karda biz bir önceki seneyle oranla aslında daha az zarar yazdı. Ama bir önceki çeyrekle oranla aslında zarar artmış. Bir önceki çeyrek 459 milyon zarar yazarken bu çeyrekte 741 milyon zarar yazdı. Bu da biraz olumsuz. FAVÖK aslında bir önceki çeyrekle oranla biraz artmış. Zaten bu sene hep böyle gide gide artıyor her çeyrekte. Ama satışlar kötü. Aslında gittikçe düşüyor satışlar. Hemen hissenin çarpanlarına bakalım. Çarpanları burada. FK'sı yok zarar yazdığı için. Piyasa defter değeri 83. Güzel, ucuz. FAVÖK'te de öyle. Aslında FAVÖK'le piyasa defterine bakarsak hisse çok ucuz gözüküyor ama işte zarar yazdığı için FK'sı da yok zaten. Hemen aracı kurumun beklentisine de bakalım. Satışlarda beklenti 53 milyarken 45 milyar yazdı. Bu da bayağı beklentinin altında. FAVÖK'te 9 milyar 200 bekleniyorken neredeyse 9 milyar 180 geldi. Bu da beklentiyle paralel. Çok fazla altında kalmadı. Ama işte net kar bekleniyorken 740 milyon zarar yazdı. Bu da beklentinin altında kaldı. Karda da beklentinin. Yani hepsinde beklentinin altında kaldı. Büyük ihtimalle hisse üzerinde baskı oluşturacak bunlar. Hemen teknik grafiğine de değinelim. Burada yatay bir hareket oluşmuş. Biraz da düşüş, yani düşüş eğiliminde ama yani çok da yatay gitmiş neredeyse diyebiliriz. Burada da dip yaptı 52,5'larda. Bakın buraya geldi, sonra bir daha gitti. Bir daha buraya gelmiş. Bir daha yükselmiş. Burada da bir daha gelmiş. Yani 3 defa bu 52,5'ları denemiş ama aşağı doğru kırılmamış. Bu 52,5'lar önemli. Hisse de son günlerde düşüş eyleminde düşüyor. Bu 50 yarın bir, ya da bir sonraki günlerde bu 52,5'u takip etmeniz gerekiyor. Bunu takip edeceğiz. 52,5'lar aşağı kırılmaması lazım.
Yarınki hareket büyük ihtimalle ya nötr olacak ya da belki biraz, yani ya biraz aşağı doğru olabilir. Çünkü bayağı beklentinin altında kaldı. Hem satışlarda hem de net karda. O yüzden belki aşağı doğru olabilir. Ama biz 52.5'u takip edeceğiz. Aslında 52.5 kırmazsa aşağı doğru burada belki 52.5'lar iyi bir alım fırsatı olabilir. Çünkü tam dibi diyebiliriz. Ama 52.5'lar aşağı kırılırsa bu da olumsuz yani. Nereye kadar daha aşağı gidebilir 52.5'lar kırılırsa? İşte buraya kadar 43'lere kadar inebilir yani. Bu da baya bir fark var aşağı doğru. Ama kırılmazsa, yani buraya gelip kırılmazsa büyük ihtimalle bir daha yukarı doğru gidecek. Bu da burada yani %20'lik falan bir marj var. Aşağı doğru gelirse yani %25 falan bir yukarı doğru bir marj var. Ama bu bilançoyla yani yukarı gitmesi çok zor yani gözüküyor. Bilanço biraz olumsuz gözüküyor. Bugün anlatacaklarımız bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.